Dağlarda öfkeli başım, Serhatta hep akşam oluyor. Nasipsiz kıştan mı, yağmurdan mı, yoksa aşktan mı? Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça geceyi tutacağız, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin. İlk yazıda bitti telaşım, alnımda hep kavga duruyor.
Vakitsiz hırstan mı? Bahardan mı yoksa aşktan mı? Ağladıkça, ağladıkça bozkırlar yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça güneşi tutacağız, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça güneşi tutacağız, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça dağları yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça. Filiz filiz harelendim dallara uymak için. Kan gölünde kurulandım hayatı duymak için.
Merhabalar.
Kavgalara kuyulandım sabaha varmak için. Kavgalara kuyulandım sabaha varmak için. Kekik kokusu duydum.
Adolfikler merhaba.
Kekik kokusu koynunda huysuz gecenin. Uyandım birdenbire. Haydi dedim, yüreğim gidelim bu şehirden. Bu şehir koparmak istiyor beni özlemlerinden. Yorgunum. Çünkü yorgunluğumun yaşamak gibi bir anlamı var. Yine de yaşamaktan duyduğum mutluluğun tadını düşmanlarım ulaşamazlar. Katarlar gelir geçer bir geceden bir geceye. Yüreğim yare yare iz bırakır bin acıya. Gün olur şafaklanır karanlıklar bin parçaya.
Aleykümselam.
Gün olur şafaklanır karanlıklar bin parçaya. Denizlerde dalgalandım taşları oymak için. Doruklara sevdalandım ışığa doymak için. Irmaklarda durulandım dağları duymak için. Irmaklarda durulandım dağları duymak için.
Müslüm kardeş hoş geldin. Buyur. Samsun.
Bir kuş çiz yavrum yüzüme gözyaşınla. Bir kuş tel tel kirpiklerin kanat olsun. Bir kuş çırpınan kalbi dudağımda. Bir kuş yavrum sıcaklığın benim olsun. Bahar gelmiş balam benim. Bahar gelmiş dayanmış. Dalda yaprak bebeş, suda köpük uyanmış. Kuzulara özenmiş kızım benim, körpe sesler dinlenmiş. Ay ışığında yanmış yavrucuğum, onun için beyazmış. Şarkılar gelir geçer bir heceden bir heceye. Yüreğim yare yare yankılanır bin acıya. Gün olur ufalır karanlıklar bin parçaya.
Samsun. Şu an Samsun burası kardeşim. Güneşin doğduğu şehir.
Gün olur ufalır karanlıklar bin parçaya.
Ha, hangi mahalleden, nereden, hangi ilçeden? Samsun neresinden?
İsmim pişman oldum.
Bir öfkeye mahkum ettik her şeyi. Bir yemin ettim ki uzun tünellerinde solgun
Samsun'un kızları ama. <laughs> Kardeşim üniversitede okuyorsa o Samsunlu değildir zaten ama Samsun'un kızları güzeldir yani.
çehennem
Övünmek gibi olmasın. İzmir 1, Samsun 2 diyelim.
Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar. Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim, tükendim artık. Hiçbir özel yok, hiçbir hakkım yok. Bir ara, bir sor Allah aşkına.
Cani'nin neresinden? Ben de Canikliyim.
Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdanın
Kardeş onun memleketle alakası yok ya. Allah hayırlısını nasip etsin de nereli olursa olsun yani. Hayırlısı olsun da. Yoksa onun bir memleketle alakası yok yani.
Geç kalanın arkası. Bir öfkeye mahkum ettik her şeyi. Bir yemin ettim ki dönemem. Hüznün tünellerinde,
Valla genelde biliyorsunuz teknik videolar yapıyorum. Teknik konularda insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum ama 16 yıllık bir evlilik geçmişim var sonuç olarak. Oradan tecrübe olarak şunu söyleyeyim.
Seni versinler ellere,
Akıl, mantık, ruh evliliği yapın arkadaşlar. Yani güzellik gelip geçici.
sana sevda
Geçici şeylerin heva hevesiyle uğraşmayın. Ondan sonra evliliğiniz de gelip geçici olur. Karakteri güzel olsun.
Seni versinler ellere, beni vursunlar.
<laughs> Kardeş dini program değil burası. Onu şeye sor. Neydi o? Nihat Hatipoğlu'na sor.
Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim, tükendim artık. Hiçbir özgürlüğüm, hiçbir hakkım yok. Bir ara, bir
Ha güzel. Fakülte 19 Mayıs'ta. 19 Mayıs Üniversitesi'nde çalışıyorsun. Ne iş yapıyorsun orada? Necisin?
Seni versinler ellere, beni
Sakız çiğnemek orucu bozmaz. Şekerli olmayacak ama. Şekerli olursa bozar kardeşim.
Sana sevda
<laughs>
bana kurşunlar.
Gel yüksek dillere, gelsek gözlere, beni kendine çeksen kendime getirip sallayıp geçmişe hiç kaygıya gerek yok. Sar beni rahatla, balık gibi uçalım hayale Ah, ah, ama bana ne kime ne, ben saracağım seni yine.
Yakışıklı hani sen biliyorsun inceden. Çok güzel bir tatlı telaş sen geliyorum deyince. Yakışıklı yeniden yok bizi hiç düşünmeden. Çok gerekli sıcaklığın tatlı tatlı koynuma gel. Gel yüksek dillere, gelsek gözlere, beni kendine çeksen kendime getirip sallayıp geçmişe
Hiç kaygıya gerek yok. Sar beni rahatla, balık gibi uçalım hayale
Kendimi kandırıp.
Ah, ah, ama bana ne kime ne, ben saracağım seni yine.
Buyur kardeş.
Yakışıklı hani sen geliyorsun inceden. Çok güzel bir tatlı telaş sen geliyorum.
Mekanik teknisyenim, tesisat işiyle uğraşıyordum. Son 7 yıldır sadece batarya armatür grubunda servislik yapıyorum. Kombi servisliğim var. Ben bayağı bir karışık oldu herhalde. Teknik servis hizmeti veriyorum. İş yerim Canik'te. Karşıyaka Lisesi'nin yanındayım. Gel buyur bir gün kahvemi iç, yemek yiyelim. Amin cümle cemimize, gençlerimize özellikle.
Nerede? İstanbul'da. Allah bereketli işler nasip etsin. Ama sen Samsun'dasın değil mi? Üniversitede çalışıyorum dedin. Canik'te oturuyorum dedin.
Ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük.
Samsun'da değilsin.
Ağlardı
Ben Canik'te oturuyorum yazınca başkası mı yazdı onu Canik'te oturuyorum diye?
biz seninle gülüşürdük.
Ha tamam, başkası dedi, pardon karıştırdım. İstanbul'a da ben şöyle yani 2-3 ayda bir geliyorum mutlaka. 4-5 gün kalıyorum, geri dönüyorum. Eğitimler falan oluyor. Bizim firma merkezleri hep orada, servisini yaptığım markaların. Ara sıra geliyoruz yani İstanbul'a. Aynen aynen, başkası yazdı. Üniversitede çalışan bir arkadaşım. O yazdı.
Şimdi bu kadar, dün gibi, dün gibi çekip gitme.
Amin cümlemiz. Allah hayırlı müşteriler nasip etsin. Hayırlı kazançlar nasip etsin.
Kum gibi, kum gibi ezip geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar.
Tamam. Sen üniversitede çalışansın. Canik'te oturan başkası, karıştırdım orada peş peşe yazdınız. Yoldayım ya, tam şey yapamadım. Adapte olamadım. Hayda, yine kaza olmuş. Tüh. Ya abi sürekli kaza oluyor burada. Az bir şey yağmur yağdığı zaman hemen ya yavaş gidin abicim ya. Yazık günah. Şuraya bak, araba yan yatmış. Tüh. Allah kimseye vermesin ya. Çok kötü bir şey. Ben daha önceden 20 yıl önce çok büyük bir kaza geçirdim, yaşadım. Yani Allah vermesin, düşmanıma da vermesin yani. Paramparça oluyor ya.
Vardı damlarımıza, biz seninle Sararırdı. Aydınlansın
Ya yavaş gideceksin yani, ne gerek var? İnsanlar yani
Durmadan savaşırdı.
ben İstanbul'a geliyorum dedim ya, hani 100-110'la geliyorum. Geliyorum yani, geç kalmıyorum, yetişiyorum. Ne gerek var çok hıza?
Acımasız olmuş şimdi bu
Kumburgaz'a gitmedim kardeş. Benim yani şöyle söyleyeyim, çoğu akrabam Sultanbeyliği'nde oturuyor. Şişli tarafında esnaf arkadaşlarım var. Fatih tarafında esnaf arkadaşlarım var. Yani geldiğim zaman mutlaka bir Eminönü falan yapıyorum. Oralara bayılıyorum zaten. Öyle yani. Benim İstanbul seyahati o kadar oluyor. 3-4 günde zaten o kadar yer gezebiliyorsun. Evet, uzak zaten araba kullanmıyorum. Hep metro ile otobüsle yani toplu taşıma kullanıyorum. Hiç de bunu almıyorum ya. Millet şikayet ediyor ama hani Samsun'un trafiği gerçekten İstanbul'dan daha kötü şu an. Evet, avcılar biraz daha şeyde kalıyor.
Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar.
Anadolu yakası biraz iyi ya. Anadolu yakasında arabayla geziliyor da yani tabii bölge bölgelere çok değişiyor ama ana Avrupa yakası çok berbat yani, ona bir şey diyemem. Zaten Avrupa yakasında toplu taşımaya binmek lazım. Yani öyle arabayla falan bir yere gitmek ölüm yani. Evet, haberlerde takip ediyoruz. Bayağı şeyler var. Bilmiyorum ya. Siyaset burada konuşmak istemiyorum. Herkesin fikrine saygım var. Ama yapılanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Evet, ben şimdi geldim. Bir servisim var burada.
Bir mola vereceğim. Bir 5-10 dakika az dinleneceğim. Ondan sonra tekrar geçeceğim. İşime döneceğim arkadaşlar. Katılımın için çok teşekkür ederim. Adolf Hitler. Sohbetin güzeldi kardeş. Sağ olasın katılımın için. Tekrar bekleriz yani. Sayfamdan da iletişim numaramı falan bulabilirsin. Herhangi bir ihtiyacın olursa Samsun'dan başımla birlikte. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.